Herkese merhabalar, ben Sanac Yortu. Bugün gezi vlogu çekimlerime giderken hangi ekipmanlarımı yanıma alıyorum ve bu ekipmanlarımı neden tercih ettim, bu konuya değineceğim. Öncelikle tüm ekipmanlarımı yanımda taşıyabileceğim konforlu bir çantaya ihtiyacım oluyor. İki tane Lowepro marka kullanmış olduğum çanta var. Daha uzun seyahatlere giderken büyük olan çantamı tercih ediyorum. Sony A yedi R iki. İlk full frame'e geçmiş olduğum makinem. Çok severek kullanıyorum. Çıktığı andan itibaren Sony'nin efsaneleri arasına girmiş muazzam bir aynasız fotoğraf makinesi. yirmi dört yetmiş lensle birlikte kullanıyorum. Geniş açıları, doğa fotoğraflarını bu makinemle çekiyorum. Videolarım için de kullanmış olduğum makinem Fujifilm X T dört. Şu anda da bu makinemle çekim yapıyorum. X T dörtte de gezi videolarında on altı seksen milim lensimi kullanmaktayım. Gelelim drone görüntülerine. Gezi videolarında benim için kesinlikle olmazsa olmazı drone görüntüleridir. Videoya ayrı bir bakış açısı sunuyor. Gezi videolarında kullandığım D J I Mavic Mini çıktığı gibi hiç düşünmeden aldım. Çünkü zaten sırtımızda çok fazla ekipman taşıyoruz. Hafif olması bizi çekimde çok fazla rahatlatıyor. Ayrıyetten çekim kalitesi de benim için yeterli. üç tane bataryası var ve U S B girişiyle de şarj edilebiliyor. Kendisi gibi minik çantasıyla da taşımakta zorlanmıyorsunuz. Tek dezavantajı çok fazla hafif olduğu için diğer D J I dronlarına kıyasla rüzgarda hemen sallanabiliyor. Rüzgardan da hemen etkilendiği için kullanması bir tık zor olabiliyor. Ses kayıtlarına gelecek olursak, dış sesleri alırken Zoom H bir kullanıyorum. Doğa seslerini, kuş seslerini bu kayıt cihazımla alıyorum.
Kamerayla almak istediğim sesleri de shotgun mikrofonumla birlikte alıyorum. Saramonic Blink beş yüz Pro B iki kesinlikle gezi videolarında işinizi çok rahatlatıyor. Kablosuz olmasıyla çok rahat bir çekim yapabiliyorsunuz. Uzun mesafelerde alıcı ve verici arasına herhangi bir engel girmediği sürece yüz metreye kadar ses kaydını iletebiliyorsunuz. Şu anda da bu ses kaydını bu cihazımla almaktayım. Kullanım açısından çok pratik. Kutusuyla birlikte şarj edebiliyorsunuz. Ki zaten şarj süresi de sekiz saate kadar çekim yapabilmenize olanak sağlıyor. Kayıt sırasında almış olduğum sesleri de duyabilmek açısından kullanmış olduğum kulaklık her zaman çantamda bulunuyor. Video başlığı ve Manfrotto marka tripod kullanıyorum. Fakat ağır olduğu için yanıma almayı çok fazla tercih etmiyorum. Görüntülerimi aktarmak ve kurgulamak adına da yanımda MacBook Pro'mu götürüyorum. Yedeklemek için yanımda götürdüğüm hard diskler, yedek bataryalar. Gezi vloglarında sürekli dışarıda sıcağa maruz kalındığı için bir de dört K yüksek çözünürlükte videolar çektiğim için Angelbird S D kart kullanmaktayım. Laptop bölmesi var. Yanında tripodu koyabileceğiniz alanı ve altında yağmurluğu mevcut. Bu sayede yağmurlu havalarda da ekipmanlarınızı koruyarak gezmiş oluyorsunuz. Gezi videolarında hangi ekipmanları kullandığımı sizinle paylaştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.